Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Görevlerimi yapacağım. 18.000 kupa olacağım. Hatta görevlerimi göstereyim. Kupam 18.000 olmama da çok az kaldı. Girelim bakalım. Tek hesaplaşma oynayacağım. Şöyle bir tane challenge belirledim. Oyuna kaçıncı girersem ilk o kadar çıkmaya çalışacağım. Üçüncü girdik, ilk üçe girmeye çalışacağız. Bakalım. Bence gireriz. Azıcık internetim gidiyor. Tamam. Ayarladım. Colette gitti. Bir kişi elendi. Biz de elendik Penny yüzünden. Bravo Penny, bravo. Çift hesaplaşma oynayacağım. Tekte çok zor oluyor. Arkadaşlar görmedim ama olsun. Bakalım. İnşallah kazanırız. Hızlıca alalım şu yükü. Bugün Find the Pandas'ın ikincisi gelecek. Yetiştirebilirsem. Öldük. Bakalım The Boom diye bir tane harita var. Savaş kazan görevleri inşallah bunda da geçiyordu arkadaşlar. Maç başladı. Arkadaşlar maç başladı. Hızlıca ortada dolduk. Poco'yu öldürebilirim. Hatta önce Poco'yu öldüreyim. Ölmezsem. Ama öldüm Poco sayesinde. Tek oyna. Arkadaşlar kazandığım zaman ben devam ettireceğim. Arkadaşlar kaç maç geçti, sonunda ilk üçe girebildim. Tamam. Görevler sayılıyormuş. Hızlıca bir maç daha girelim. Arkadaşlar Colette'in görevini bitireceğim. Ondan sonra da kapatacağım videoyu. Son maçım yani.
Şurada vuramadım. Öldüreceğim hızlıca. Zaten bir adımlık canı var şu an. Tamam, öldürdüm. Az insanın kalmasını bekleyeceğim. Girmeyeceğim. İlk iki kişi daha ölsün, portaldan gideceğim. Tamam, bir kişi kaldı. Tamam. Bence geçebilirim. Geçersem. Dur, tamam. Hızlıca bir tıkalı öldürsün. Giyeyim. Ortaya mecbur galiba. Of. Bir geçemedim ya. Emz ne? <laughs> Arkadaşlar kaçmaya çalışıyor. Öldürdüm, tamam. Ortaya gideceğim, öleceğim ama aksesuar. Öldüm. İkinci olduk. Görevimizi bitirdik. Hızlıca jeton gelsin. Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar. Bay bay. Kısa oldu. Bay bay.